Merhaba arkadaşlar, hepiniz Mühendisim Ben kanalına ve yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videomda siz üniversiteye giderken çantanızı nasıl hazırlamalısınız? Yani çantanın içinde ne olacak? Çünkü yurtta hiçbir şey yok. Çantanıza bazı eşyalar almanız gerekiyor. Öncelikle nevresim takımı, yastık, mastık, bunların hepsini yurt karşılıyor. Bunlar hiç gerek yok. Sadece şöyle düşünün arkadaşlar. Yani ben yurda direkt gelmediğim için direkt ev tuttum. Ben direkt eve geldim. Zaten kuzenim burada okuyordu. Direkt kuzenimin yanına yerleşmiştim. Ondan eşya benim sıkıntım olmadı. Ben 2-3 araştırma yaptım ve arkadaşlarımdan gördüğüm kadarıyla bardak götürün. Bardak diyorlar. Bardak götürün, çay daha fazla içersiniz diyenler var. Sonra şöyle düşünün aslında ya. Siz bir otele gidiyorsunuz. Otele giderken ne gibi ihtiyaçlar alırsınız? Bu yönde düşünün. O yönde alın. Diş macununuzu alın, diş fırçanızı alın işte. Şampuanınızı alın. Tabii bunlar gidince de alınır. Ama temel ihtiyaçlar ya hepsi orada karşılanır aslında. Çok böyle abartılacak ama şeyi yok yani. Yurttan neler yok? Şimdi odanızda bir buzdolabıdır, işte ne bileyim çamaşır makinesi, banyo bazı yurtlarda ortak, bazı yurtlarda odanın içinde, o değişiyor yurda göre. Yani böyle elektronik araçlar beklemeyin yurdunuzda. Ama size tavsiyem dışarıdan bir kettle falan filan alın, en azından kahve yaparsınız ama bazı yurtlarda da onun voltajını ayarlıyorlar. Takınca çalışmıyor ve sigorta atıyor. Anlıyorlar sizin bir işler çevirdiğinizi. Bir de uzatma kablo yasak diye duyumlar aldım ama bilmiyorum yani, uzatan elektrik çekenler var. Yani ne bileyim, bana çok kötü geliyor. Hapishane gibi bir yer gibi geliyor bana. Ama öyle değil yani. Orada siz kendi çevrenizi, etrafınızı kurarsanız, yani rahat bir oda havası katarsanız iyi olur sizin için. Bir de en önemli nokta, eğer dolaplar demir dolapsa, yani şu hapishanedeki dolaplar gibi ise asma kilit alın. Çünkü ilk gün size çok lazım olacak. Yani şimdi siz yurdunuzu bilmiyorsunuz nasıl olacağını. Çünkü bazı yurtlarda kilitlemeli, bazı yurtlarda da asma kilitli. Bunlar bilmediğiniz için %100 asma kilit alın arkadaşlar. Yani şu asma kilitler var ya, anahtarı olan. Zincir zaten onlar veriyor herhalde, öyle biliyorum. Ya da zincire gerek yok. Geçiyor, takıyorsunuz. Bu yani asma kilit önemli. Çünkü benim arkadaşım İstanbul'a giderken dışarı çıkmak zorunda kaldı eşyalarıyla ya da bir arkadaşına devretti asma kiliti almak için. Onun için asma kilit cidden önemli. Ya diğer ihtiyaçları saymıyorum, işte pantolon alın, gömlek alın, tişört, terlik falan filan. Bunları saymaya gerek yok. Yani siz otele nasıl gidiyorsanız yurda da öyle gideceksiniz. Ona göre bir çanta hazırlayın yani. Tatile gidiyormuş gibi çanta hazırlayın. Yani öyle fazla detaya girmeyin. Zaten gittiğiniz yer ya dağın başı değil, bir şehir olacak en azından. Tüm ihtiyacınız ve geleceğiniz oradan karşılanacaktır diye umuyorum.
Yani böyle. Bu arada bu üniversite hakkında son videolarıma geliyorum ben. Yani üniversitede ile ilgili fazla video çekmeyeceğim. Yani bu işte üniversite giriş falan filan, tercihler, ilk günü, son günü, bunlar fazla çekmeyeceğim. Şimdi üniversitenin tam içine gireceğim. Yani dönem başlayınca artık günlük vloglar gelecek. Size kampüsü, her şeyi, cartı curtu anlatacağım. Ve ben 3-4 gün sonra memleketime gidiyorum, Adana'ya. Orada daha güzel, üniversiteden biraz bağımsız daha güzel eğlenceli videolar gelecek. Takipte kalırsanız sevinirim. Kanalıma abone olun, beğenin, yorum atın, ne dilerseniz yapın. Yani sizleri seviyorum ben. Her şey için teşekkürler. Bir diğer videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.